Evet, şimdi sizlere kahvaltılara hemen hazırlayabileceğiniz çok kolay, pratik, karbonatla yapılan, mideye dokunmayan, mideyi yakmayan hamur işi yapacağız. Evet, öncelikle bir tane yumurtamızı kırıyoruz. Bir bardak sütümüzü de ilave ediyoruz. Bir bardak suyumuzu ilave ediyoruz. Biraz tatlımsı olsun diye bir çay kaşığından az fazla 2 tane böyle ölçüde toz şeker. Evet. Evet, şöyle bir ölçüde, yani bir çay kaşığından biraz fazla da tuz. Kabartma tozunu en son koyacağım. Çünkü kabartma tozu aniden aktif olabiliyor. Kızartmaya atacağımız için hemen etkisini göstersin diye en son koyacağım. Şimdi kabımızı karıştırmaya başlayacağız. Ben biraz şöyle açık göstereyim. Sonra tabii hamur karıştırma aparatını kullanabilirsiniz. Ben çırpma aparatını kullanıyorum. Çünkü biraz cıvık bir hamur olacak. Çok katı olmayacak. Çok da aşırı yumuşak olmayacak. Evet, aparatımızı taktık. Şimdi ölçülü bir şekilde unumuzu koyacağız. Bu arada makinesi olmayanlar gayet rahat bir şekilde bir kabın içerisinde çırpabilirler. Çırpıp o şekilde kıvamda ayarlayabilirler, kollarını yormadan.
Evet. Şimdi karbonatımızı, kabartma tozumuzu atabiliriz. 1,5 paket kullanacağım. Evet. Hamurumuz kıvama gelmek üzere. Evet, hazırlıklarımızı yaptık. Yağımızı koyduk. Altını açtık. Burada hamur alacağımız kabımızı ayarladık. Ve şimdi açmaya başlayacağız. Evet, açmaya başlamadan önce kahvaltınızı hazırlayın, çayınızı demleyin, her şeyiniz hazır olsun. Ondan sonra kızartın hemen. Yani kızartmadan önce tabii ki hamuru falan hepsini yapın. Ondan sonra kızartın. Yani demem o ki bu hamur kızartmasını kahvaltıyı hazırladıktan sonra yapın. Çünkü çok kısa sürede beklemeden yapıldığı için sıcak sıcak yemek mümkün olur. Evet, yağımız ısındı. Bir parça bir posta atalım. Kızara dursun. Evet, burada hazırladıklarımız bu şekilde. Evet, şimdi kızaranların bir parçasını böyle daha kızarmamış. Evet, burada kızarmamış. Kızarmış, evet. Evet, bu şekilde şöyle göstereyim. Pofuduk pofuduk oluyorlar. Evet, kızaranlarımızdan alalım. Ama şurasını biraz kızartalım. Ama kızarmış. Gerek yok. Güzel de kızarmış maşallah.
Gördüğünüz gibi hemen hemen de kızarıyor. Dediğim gibi kahvaltıyı hazır ettikten sonra bu işlemleri yapın. Hamuru falan hazırlayın. Çünkü maya gibi bekletilmediğinden dolayı hemen kızartılıyor ve sofraya sıcak sıcak getiriliyor. Hamurlarınızı ister yuvarlak yuvarlak bardak yardımıyla kesin. Şu şekilde hamur açınca. İsterseniz kare kare doğrayın. Bu sizin vereceğiniz şekilde size kalmış bir şey. Evet, böyle nar gibi kızarıyor. Maşallah, sübhanallah. Evet, şöyle de diğer postamızı attık. Evet, herkese afiyet olsun.